Kaç. Kapı kapandı lan. Kaç kaç diye. Bura nere? EPS 999, oh be, kurtuldum ya. Bu devam. Şurada bir şey var. Dışarısı nasıl? Ha, böyle bir yer. Düz dünya değil mi ya? Evime dönemeyeceğim değil mi? Evet. Burada ne var? Oo, büyülü kazma. Acaba ne verir? Verimlilik 1. Bir devam. Burada X var. Orayı kazmayacağım. Abi acaba dur ya. Dışarı çıksam mı? Yok abi yok. Çıkmayayım ben. Hiç uğraşmayayım ben abi. Gamer'da hile de yapacağım. Şurayı temizleyelim. Bu ne lan? Bu ne lan? Dur bir dakika. Bu ne? Orada ne biçim? Allah Allah. Dur bir buradan geçelim arkadaşlar. Çok merak ettim ha. Aşağı düşmeyelim. Bu ne biçim bir yer bismillah. Allah. Allah. Ben gitmeyeyim. Ben gitmeyeyim. Şurada yok ki. Geriden geri kassam. Aslında burayı kırabilirim de neyse kırmayayım. Çok korkuyorum, yardır diyeceğim. Dur şu şeye bak ya abi. Ne ara benim ne ara hakkım bitti. Biri bana vurdu az önce. Büyüdü. Büyüdü. Tamam. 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 Burayı açalım. Ben hepsini açıp geleceğim. Arkadaşlar sonsuz sandığım yer bitiyormuş. Yok azmış ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraları da açacağız. Ne kadar daha ne kadar yanlış yapacağım. Oğlum açılmıyor ki. Ha. Bak. Aha. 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 Ya boşuna siyah blok koymuşlar ya. Hepsi boş boşuna. Kapat ya. Kapansana oğlum ya. Heh. O lan. Öl, öl çabuk öl.
Bismillah. Şuradan attım. Tamam. Attım gitti. Kapatalım da kimse gelmesin. Tamam. Devam. Haydi bakalım. Tamam. Peki. Evet. Umarım düzgün bir şey çıkar. Haydi bakalım. Lan biz... Şurayı kapatayım da. Biliyordum, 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 biliyordum. Şimdi arkadaş ben direkt duvarı kırıp kaçamaz mıyım? Yok abi ben kaçmayayım, ben kaçmayayım. Ben kaçmayayım, ben kaçmayayım. Tabi durar. <laughs> Evet. Tamam. Ya gitti ya. Şimdi bir saat bununla mı uğraşacağım? Cım. Cım. Fuck you. Oh. Allah. Çok korkunç. Backrooms. Oğlum yarım kalbim var ya. Yarım kalbim var. Ölürsem ne olacak? Belki ölürsem baştan doğabilirim de. Ben orayı yanlışlıkla şey oldum. Olmazsan devam edemezsin sanırsın dedi. O yüzden. Evet. Bu neymiş? Hı, iyi. Peki. Level 4. Evet. Abandoned office yani terk edilmiş. İşte, bu ne lan bu ne? O canavarlara saldırdı. Şaka şaka onu ben yaptım. Çocuk. Oğlum umarım gel. Evet geçemiyoruz mu başka? Yok geçemiyoruz. İnelim. Tekrar inelim. Ayılalım. Ne biçim? A, P, T, P, T, karamel, sepeti, terazi, lastik, lastik. A, P, T, P, T, karamel, sepeti, terazi, lastik, tım, lastik. <laughs> Level 5. Allah rahmet eylesin, çok iyi. Level 5'teyiz arkadaşlar. Nerede? Ha. Şimdi burada doğru kendi odamızı bulmamız gerek. Yani doğru odayı.
Burada videoyu durduruyorum. Burada hemen aşağıdan abone olup like atın ve ben de videoya devam ederim. Evet, yeni bu videonun devamını böyle gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 15 like yapın. Ve o zaman devam. Arkadaşlar tamam. Evet, şimdi bura bura. Bura doğru. Yok hepsi. Abi kesin salak. Burada. Burada değil. Değil. Tek şurada kaldı. Bu arada ben ışıklar ne güzel ya salak. Hop. Neymiş dur. Keşke. Yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız son kapıyı açıyorum. Aç. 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 Tım. Allah ne yapmasın ya. Arkadaşlar ben artık devam diyor. Wow. Arkadaşlar ben artık bıktım. Devam etmeyeceğim. Bu videoda artık bu kadar olsun bence. Bayağıdır çekiyorum yani. Akşam gece. Yarın da okul var. Şimdi arkadaşlar o zaman ben görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şunu bir 200'e. Bir iki. Dur kaçıncı leveldeyim? Oy. Üf. Üf. Bir şey. Kaçıncı leveli? Hadi 5, 205, 5. Tamam. Çok korkunç ya. Devam etsem ya. Bitirmesem videoyu. Ya da bitirelim. Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olup like atın. Sürekli abonelikten çıkıyorsunuz. 107 idi 106 olmuş. Bir 105 olacak. Biliyorum. Biliyorum. Arkadaşlar lütfen bu videoya Allah'ını seversen abone ol. Bir dahakine abone olmayanlar yasaklayacağım ulan. Şöyle olacak. Abone olun. Abone olmazsan videoyu izleyemezsin lan. Evet arkadaşlar abone olun ve görüşmek üzere. Görüşmemek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hop Allah çok karanlık.